Merhaba, hoş geldiniz. Görüyorum işte arkadaş mezarımızın durumunu. bir altı bin dokuz yüz yetmiş sekizde belediyeye girdim ben. Te şeyden tenekelerden su çeker gelirdik. E, mezarın girişinden burada mezarımızın üstüne çamur yapmaya. E, şimdi her mezarın başında çeşme var. E, yollarımızı görüyorsun, şu ağaçları görüyorsun. E, bir yatasımız geliyor yani mezara. Mezara yatasımız geliyor. Görüyorsunuz. E, bundan bir beş altı sene evvelsinki mezarlığımıza bak, bir şimdiki mezarlığımıza bak. Allah bin kere razı olsun başkanımızdan. Şu yollar, şu damlamaları düşünemediler, şu damlamaları ya. Şu damlama yapıp da böyle herkes mezarın başına bir ağaç dikip de şu damlamayı düşünemedi. Dört ağacı dikmediler, dikemediler yani. Şuna bak hele, Borun mezarlığını geçti bizim mezarlık maşallah. Eskiden mezarımızı bulamıyorduk arkadaş. Geliyorduk, gidiyorduk. Te tenekelerinden oradan su çekiyorduk çamur yapmaya. E şimdi deminki dediğim gibi her mezarın başında şey var, çeşme var maşallah.
E şimdi
Deminki dediğim gibi her mezarın başında şey var, çeşme var maşallah. İşte görüyorsunuz arkadaşım, e, Bora Niğde'ye giderken herkesin aile mezarlığı vardı oralarda. E, bizim burada ottan ne aile mezarlığımız belliydi, ne bir mezarımız belliydi yani. Şimdi Allah'a şükür herkesin aile mezarlığı var. E, yani görüyorsun işte arkadaş, görüyorsun. Herkesin mezarlığında. Baktım ne duvar vardı, ne taş vardı.
yani inşallah canın dinleniyor.
Oraları gördünüz. Ondan sonra bir mezarla kalsa iyi. E bu yapılan yollar, yapılan sular, arıtmalar, betonarklar, e, asfaltlar, parke taşlar. Yani bu üç senelik mevzu arkadaşım, üç senelik. Eğer bu adam bir de bir e, iki dönem, üç dönem e, belediye başkanlığı yapsaydı, e, Kemerhisar'ın altından girip üstünden çıkacaktı Allah'a şükür. Daha görüyorsunuz yani, kendiniz de gezdiniz belki, görüyorsunuz köyün içini.
Üç senelik bu.
Hani bir mahallecilik de diye, Kemer öyle, Depe Mahallesi öyle, Çayır Mahallesi öyle, Han Mahallesi öyle, Cumhuriyet öyle, her taraf yani. E, eskiden ben Kemerhisar'a girerken e, utanıyordum yani şurada şeylerden, ilden, yabancıdan, şurada veranelerden. He şimdi Kemerhisar bu güzeller. Bu düble yollar, uçak insin kalksın, helikopter insin kalksın. E bunlar bütün bu hizmet yani, üç seneye sığdırdı bunları bu adam. Eskiden fakire fukaraya gelirdi şuraya bir kamyon, bir kaymakamlıktan şey gelirdi, e, kömür gelirdi. Başına uçuşurlardı, dört torpille alır geçer giderdi. Diğer dip köşede fakire fukarada hiç kimsenin haberi olmazdı bunlardan. Hiç kimsenin. E, petrol mesela. E, petrol kapandı. Ne ruhsatı varmış ne bir şey varmış. T yirmi beş otuz sığdırdı.
Niye senede?
Daha başka petrolün de ruhsat alındı.
Buyur ne yapsın yani bu adam?
Daha iki senesi var.
Alındı.
Eğer bu adam bir de geçmişlerdeki gibi e, iki dönem, üç dönem belediye başkanı olsaydı, demek ki dediğim gibi, demek ki Kemerhisar'a İ H olacakmış, hiç haberimiz yokmuş, uyuyormuş öyle.